Özellikle kadınlarda sıklıkla görülen kemik erimesi osteoporoz neden olur, belirtileri nelerdir, ne iyi gelir? Evet, bu videomuzda İbrahim Saraçoğlu'nun kemik erimesi kürü tarifini vereceğiz ve kemik erimesinin sebeplerini sizlere aktaracağız. Videomuza detaylara başlamadan lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız şimdi videomuza detaylara geçelim. Küresel sağlık problemlerinin başında gelen kemik erimesi tıp dilinde osteoporoz olarak adlandırılmaktadır. Yaşa bağlı olmakla birlikte birçok faktörden etkilenen bu rahatsızlık kadınlarda çok daha fazla görülmektedir. Görülme sıklığı yüksek olan kemik erimesinin nedeni ve nasıl geçeceği videomuzun devamında. Evet, öncelikle kemik erimesi nedir ve neden olur? Bu sorunun cevabına bakalım. Kemik kırıklıklarının temel nedenlerinden biri olan kemik erimesi, yaşa ve diğer bazı faktörlere bağlı olarak gelişen bir rahatsızlıktır. Vücutta bulunan kemik yoğunluğunun zamanla azalması durumu kemik erimesi olarak adlandırılır. Kalça, omurga kemikleri ve bilek en fazla etkilenen bölgeler olmaktadır. Kemik erimesi durumunda kemiklerin içerisinde bulunan kalsiyum, protein ve kolajen miktarları azalarak hafif yaralanmalarda bile kemik kırıklıklarına yol açar. Kemik erimesi nedenleri arasında ilk olarak ilerleyen yaş dikkat çekmektedir. Yaşın ilerlemesine bağlı olarak vücutta bazı hormonlar azalmaktadır. elli yaş ve üstündeki kadınlarda östrojen hormonları azalırken yetmiş yaş ve üzeri erkeklerde testosteron hormonları azalmaktadır. Bu durumda süt ya da yumurta gibi kalsiyum içeren gıdaların yeteri kadar tüketilmemesi, fiziksel hareketsizlikler, sigara ve alkol kullanımı gibi nedenler kemik erimesine yol açmaktadır. Peki kemik erimesinin belirtileri nelerdir, nasıl anlarız? Kemik erimesi ilk aşamalarda kişilere çok ciddi rahatsızlıklar vermemektedir. Zamanla ilerleyen rahatsızlığın etkileri bazı ciddi belirtileri ortaya çıkarmaktadır. Kemik erimesi nedeniyle özellikle de sırt bölgesinde bulunan omurgalarda şiddetli ağrılar başlamaktadır. Birçok kişide kemik erimesi olduğu fark edilmemektedir. Kemik azalması çok yavaş olduğu için kendini ileriki evrelerde gösterseler de kemik kırılması yaşandığı anda kemik erimesi rahatsızlığı olduğu anlaşılmaktadır. Hastalıktan şüphe duyulduğu anda kemik ölçümü yapılmaktadır. Bu ölçümde kemiklerdeki mineraller ölçülmektedir. Kemik erimesi belirtileri sayesinde hastalık fark edilerek tedaviye başlanır. Kemik erimesi durumunda kişilerde görülen temel belirtilerse şunlardır.
Bel ağrısı, boyun ağrısı, sırt ağrısı, boy kısalması, vücudun öne eğik yani kambur duruşu, kalça, bilek ve omurgada kemik kırılması, kemiklerde hassasiyet, vücutta şekil bozukluğu oluşması, akşam saatlerinde bacaklarda oluşan kramplar, diş eti problemleri ve diş kaybı. Ve şimdi gelelim İbrahim Saraçoğlu'nun kemik erimesi kürü tarifine. Evet, bunu kullandığımızda kemik erimesini mümkün olduğunca azaltacağız. Kemik erimesi genelde geç fark edildiği için beslenmeye dikkat edilmesi gerekmektedir. Bu konuda önerdiği tavsiyelerle rahatsızlığın etkilerini en aza indiren İbrahim Saraçoğlu kemik erimesi kürü oldukça etkilidir. Düzenli uygulamayla kemik erimesinin etkilerinin önüne geçebileceğiniz kür için şu malzemeleri kullanmak gerekir. Bir tatlı kaşığı testere dişli aslan pençesi, bir tatlı kaşığı çoban çantası ve bir bardak su. Peki bunu nasıl hazırlamak gerekiyor? Bir kabın içerisine bir buçuk bardak su eklendikten sonra içerisine diğer malzemeler eklenerek kısık ateşte on dakika kadar kaynatılır. Daha sonra kaynayan karışım ılımaya bırakılır. Elde edilen karışım yemeklerden iki saat sonra bir su bardağıyla birlikte tüketilir. Bir ay boyunca bu küre devam edin ve sonrasında ara verin. Bu kür iki buçuk üç ayda bir uygulanması önemli. Ve şimdi gelelim kemik erimesine iyi gelen besinlerin tarifine. Bunları kullandığınızda kemik erimesini azaltacaksınız. Sarımsak. Sarımsağın östrojeni artırarak kemik kaybını azaltmaya yardımcı olabileceğine dair bazı kanıtlar var ki bu da menopozdan sonra kemik sağlığınız için büyük bir kazançtır. Günlük bir doz sarımsak yemek osteoporoz ve osteoartrit riskinizi azaltmanıza yardımcı olacaktır. Bir başka besin biberiye. Biberiye yüz gram başına üç yüz on yedi miligram kalsiyumla yüksek kalsiyum içeren otlar arasında yer almaktadır. Ancak mesela sütteki kalsiyum miktarı yüz gram başına yüz yirmi beş miligramdır. Birkaç dal biberiyeyi taze olarak salatalarınıza eklemeniz, baharat olarak yemeklerde kullanmayı alışkanlık haline getirmeniz ya da biberiye çayı içmeniz kemiklerinize oldukça faydalıdır. Kemik erimesine etkisi olan bir başka bitkimiz maydanoz. yüz gram maydanozda sekiz miligram kalsiyum bulunur. Ancak maydanozun kemik sağlığına asıl etkisi içeriğindeki yüksek K vitaminidir. Bir çalışma daha yüksek K vitamini alımının yüzde yirmi iki daha düşük kırık riskiyle ilişkili olduğu bulundu.
Evet, devam ediyoruz. Bir başka besinimiz adaçayı. Adaçayının bol miktarda sunduğu K vitamini kemik sağlığında rol oynar. Bu vitamindeki bir eksiklik kemik incelmesi ve kırıklarla bağlantılıdır. Kemik erimesine karşı bir başka etkili besin kekik. Kekik yağının kemik kaybına karşı potansiyel koruyucu etkiye sahip olduğu kabul edilmektedir. Araştırmalar gıda katkı maddesi olarak ve çeşitli tıbbi uygulamalarda yaygın olarak kullanılan kekik yağının kemik erimesinin etkili inhibitörleri olduğunu ve kemik oluşumu ve iltihaplanmaya faydaları olduğunu göstermektedir. Kemik erimesine karşı bir başka bitkimiz dereotu. Dereotu eklem ve kemik ağrılarına iyi gelmektedir. Dereotu tohumları kemik ağrısını gidermek için masaj yapmak için kullanılmaktadır. Ve roka. Roka, kalsiyum ve K vitamini de dahil olmak üzere kemik sağlığı için birçok temel besin maddesi bakımından yüksektir. Kemik erimesine karşı soğan. Soğanlar antiinflamatuar, antioksidan flavonoidler açısından süper zengindir. Kemikleri serbest radikal hasarına karşı koruyan ve soğanda bolca bulunan kersetin kemiğin parçalanmasını da engellemektedir. Erik. Çalışmalar eriğin kemik hücrelerinin kemiği eritme veya parçalama hızını artıran iltihaplanma belirteçlerini azaltarak kemik mineral yoğunluğunu iyileştirmeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Kemik erimesine karşı bir başka bitkimiz rezene. Rezenedeki vitamin ve mineral içeriği kemik yapısını ve gücünü oluşturmaya ve korumaya katkıda bulunmaktadır. Peki kemik erimesi nasıl geçer? Öncelikle protein takviyesi. Kemiklerin temel yapı taşlarından biri proteindir. Bazı kişiler proteini yoğun miktarda alırken bazı insanlar protein yönünden beslenmemektedir. Et tüketemeyen kişiler kuru yemiş, baklagiller, yumurta ve sütle protein eksikliklerini giderebilirler. Protein takviyesi sayesinde kemik erimesi riski azaltılabilir. Kalsiyum. on sekiz elli yaş aralığındaki herkesin günlük olarak bin miligram kalsiyum almaları gerekmektedir. Kemikli et, sardalye, somon, az yağlı süt ürünleri, soya, koyu ve yeşil yapraklı sebzeler, portakal suyu gibi besinler kalsiyum eksikliğini gidererek kemik erimesini önlemektedir. Vücut ağırlığına dikkat etmek. Kilosu çok düşük kişilerde kemik erimesi ve kırılması riski daha yüksektir. Bu nedenle herkesin kilosunu ideal seviyelerde koruması önemli.
D vitamini. Vücudun kalsiyum emilimini artıran D vitamini son derece önemlidir. Kemik sağlığını koruyan D vitamini için güneş ışınlarından yararlanılması önerilmektedir. Günde en az on beş dakika yüz bölgesinin bile güneş ışığı alması yeterli olmaktadır. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.